Ee, değerli kardeşlerim, değerli muhterem dava arkadaşlarım, bu uçağın düşürülmesi olayı e, sadece Türk-Rus ilişkilerinde yeni bir kırılma noktası, yeni bir ivme meydana getirmekle kalmadı. E, gerçekten de e, dünya e, basınında da, dünya siyasetinin gündeminde de çok önemli bir şeye oturdu, köşeye oturdu. Tabii e, bu olayı tabii e, bir kere gerçekleşmiş olan ve sadece on yedi saniye süren bir sınır ihlalinden mi kaynaklanmıştır? Hayır. Hani bu sadece on yedi saniye Türk e, hava sahasının ihlali ve bir seferlik yapılan bir olgu nedeniyle gelmedi. Bunun biraz evveliyatı da var geçmişe döndüğümüzde. Birincisi bu e, Esad yönet, e, özür dilerim, grip olduğum için böyle zaman zaman şey yapıyorum, bağışlayın. E, Esad yönetiminin e, daveti üzerine Rusya zaten burada şeyleri vardı, üsleri vardı. Buraları takviye etmek yolunda e, çabalara girişti. Efendim, e, ve e, bunların tabii hepsinin, burada sadece Rusların değil, o bölgede Amerikalısından tutun tüm diğer e, batılı müttefiklerine kadar hepsi IŞİD ya da DAEŞ neyse bu tür terör gruplarının e, yok edil bu hedeflerin yok edilmesine matuf e, Esad'la yapılan bir anlaşma sonucunda e, hava e, bombalaması ağırlıklı olarak bu şeylere giriştiler.
Aynı davet değil mi?
Fakat
Yani Rusya'ya yapılan davet gibi onlara da yapılan davet var. Öyle mi?
e şimdi Amerika Esad'ın bir davetini kabul etmiş değil. Amerika ve Batılı ekip e, Özgür Suriye Ordusu adı altında e, muhalif bir grup var. Fakat bu grubun e, homojen bir yapıya sahip değil. Çok farklı gruplar var. E, bu gruplara yardım ediyor. Ama e, bu Sovyet bombardımanının hızlandığı dönemlerde İbre e, yavaş yavaş Türkmen e, kökenli gruplara da, yani Türkmenlere de yönelmeye başladı. Ankara'nın haklı olarak rahatsız olduğu nokta bu. Bu noktaya tekrar e, geleceğim inşallah.
Ee, Suriye'de böyle bir olay var. Amerika zaten Suriye Özgür Ordusu'nu desteklemek ve onların yardımını sağlamak amacıyla Esad karşıtı e, güçleri desteklemek adına oradalar. Fakat bunların ortak e, şeyleri paranteze aldığımızda IŞİD veya DAEŞ. Bunlar o kadar faydalı bir hareket ediyor ki onlara. E, bu arada işte Rusların hava bombardımanı, Lazkiye'nin kuzeyindeki Türkmen e, yerleşim yerlerine de kaydırması işte Ankara'nın sıkıntısına başladı. Yoksa bu e, bir angajman gereği bir on yedi saniye sürmüş bir olayın sonucu değil. Birikmiş bazı şeyler var. E, şunu da not etmek lazım. E, bu Suriye konusunda Moskova ile bizim Ankara'nın görüşleri taban tabana zıt. Dört yıldan beri devam eden bu Suriye krizi sürecinde Ankara ile Moskova'nın en küçük bir e, şeyden, konuda aynı anda aynı fikir beraberliğine eriştiğini görmüyoruz. E, hatta bu geçen pazar günü zannediyorum Hürriyet Gazetesi'nde bu e, Türkmen Dağı'nda e, ki grupların başı olan bir zatla bir röportaj yapıldı. O zat diyordu ki e, pilotu neden öldürdüklerini, yani bombardımandaki pilotu neden öldürdüklerini söyleyince e, kısasta hayır vardır. O bizim üstümüze bomba attı. Biz de onu öldürdük falan. Bunlar tabii Rus, şimdi Sputnik ajansı var. Eskiden Sovyet ajansıydı. Sputnik diye şimdi. Hem istasyonları var, hem radyoları var, hem televizyonları var. Orada son haftada çok önemliydi. Yani bunu gündeme almışlar. Adamların konuşmalarını, gazeteden alıntıları falan filan. Uzmanın biri çıktı. Tabii Putin'e akıl ediyorlar işte. Türkiye'deki bu adam hem Türk vatandaşı, hem Türkmen kökenli, hem de bizim pilotumuzu vurup indiren ekibin başında Türkiye'ye baskı yapılsın, bu adamı cezalandırmalıyız, mahkum etmeliyiz diye. Şimdi bu olay e, Rusya, Putin tabii e, <clears throat> Batı'nın uyguladığı özellikle bu e, Ukrayna ve Kırım'ın ilhakından sonra Batı'nın kendine göre Rusya'ya uyguladığı bir şey var. E, maddi ambargo var. Bu ambargo aslında Rusları hakikaten perişan ediyor. Yani İranlıların kadar dayanıklı olabileceklerini zannetmiyorum. Fakat e, tabii Rusya'nın elinde e, şey var biliyorsunuz, ham, petrol olayı var. Ama yine de bir batılı e, güçlerin ambargosu altında. Bizim bu uçak olayı aslında Rusya'daki e, Geçmişe yönelik, yani psikolojik olarak incelediğin zaman adamlar e, Çarlık döneminin, çok güçlü Çarlık dönemine atıflarda bulunuyorlar. Rus toplumunu da tabii bu ambargolar falan geçicidir. E, bunları halledilir. Önemli olan siz işte dünyanın süper güçlerisiniz falan diyerekten. E, tabii Putin bu şeyi vermeye çalışıyor halkına. Tamam, bu sıkıntılar var ama biz işte süper gücüz. Biz bak işte Hazar'dan attığımız füzeyle herifleri vuruyoruz. Ki bunlar da hakikaten son kırk yılın büyük gelişmeleri. Ee, şeyde bildiğiniz gibi S dört yüz füzelerini e, Lazkiye'nin kuzeyinde bir üsse yerleştirdiler. Şimdi Rusya, DAEŞ veya işte IŞİD'e gibi terör örgütlerine karşı bu e, şey yaptıysa e, pek inandırıcı değil. Çünkü IŞİD veya DAEŞ dediğimiz bu tür örgütlerin hava savunması veya hava saldırı araçları yok. Dolayısıyla S dört yüz gibi çok komplike ve çok modern bir savaş aracını e, e, monte etmelerinin sebebini başka şekilde düşünmek lazım. İkincisi, bombardıman uçaklarının yanına yine son nesil e, avcı uçaklarını, ikişer avcı uçağı yerleştirme kararı aldı. Yani bombardımanlar sürsün ve bombardıman uçaklarına herhangi bir zarar gelmesin diye. Demin dediğim gibi Ankara ile Moskova arasında Suriye'nin Suriye'deki olaylarla ilgili olarak bir e, hemfikir olabileceği bir nokta yok. Dört yıldan beri bu Moskova ile sürekli tartışıyoruz. Rus uçağının düşürülmesi olayı demin de söylediğim gibi Türk-Rus ilişkilerinde önemli bir kırılma noktası açtı. Ve Putin'in işte sırtımızdan vurulduk gibi e, tuhaf beyanını da incelediğimizde, yani bunun altında saklanan şeyleri görmeye çalıştığımızda konuyu daha iyi anlamış oluruz. Değerli arkadaşlarım, bu e, Türkmenlerin de bulunduğu bu bölgelerin Rus bombardımana tabi tutulmasının tek bir teknik sebebi olduğu söyleniyor. Şimdi Ankara'nın dört yıldan beri Suriye konusunda beklentileri vardı. Ona gariplerim doksan gün içinde Şam'a gireceklerdi. Emevi Camii'nde Cuma namazını anlaşan kılacaktık. Bir zaman dostumuz, değerli kardeşimiz ee, şey Esad cezalandırılacaktı. Özgür Suriye Ordusu'nun liderliğinde de yeni bir rejim değişikliği yapılacaktı. Bu e, tuhaf şeye doksan gün ancak dayanamadılar değerli Ankara'daki muhteremler. Sonra iş kriz haline geldi. Bu anda Ankara Suriye gündeminden çıkarılmış vaziyette.
Yani adam diyor ki işte Iraklı bile öyle diyor. Yani çekin gidin kardeşim diyor. Peki oradaki adam peşmergeye eğitiyor ya. Türkmeni falan filan değil. Peşmergeye eğittiği halde orada Türk görmekten, Türk bayrağı <laughs> görmekten ve Türk askeri görmekten rahatsızlar. Ee, behey adam, sen zaten Amerika'nın ve diğer Batı ülkelerinin çizmesi altında memleketin rezil olmuş. Sen kalkıyorsun bunları söylüyorsun. Neyse oraya antiparantez geleceğiz. Bu Suriye'deki e, konu e, biliyorsunuz bu dört yıldan beri e, askersizleştirilen bir bölge veya uçuşa yasaklı bir bölge talebi vardı Türkiye'nin. Bu haklı bir talep. Yani o sınırların bu şekilde korunması ancak bu şekilde mümkün olur. Yabancı uçak veya askeri bir şeyin e, kısıtlanması gerekiyor. Yani e, bu bölgelerin kurulması talebindeydi. Rusya atak davranarak bizim elimizden, yani bu konunun masadan çıkarılmasını sağladı. Ancak Türkmenlere yapılan bu olay e, işi biraz şeyden çıkardı, zıvanadan çıkardı. on dört Kasım'da e, Viyana görüşmeleri yapıldı. Viyana görüşmelerinin, ki Ruslar da buna katıldı. Bu görüşmelerin sonucunda Ürdün'e dendi ki siz terörist e, oluşumların listesini yapın. Şimdi Rusya orada niye bulunuyor? Esad'ın talebi üzerine terör örgütleriyle mücadele için gelmiş oluyor DAEŞ'le. Tabii kendine göre haklı bir olay da var. Çünkü eğer onu e, Orta Asya'da bu tür e, gelişmeleri, e, oluşumlara izin verirlerse Putin'in işi çok zor. Bunu biliyorlar yani. Ayrıca Akdeniz'e de girdiği için hani Akdeniz'de de, de tuttuğu yeri uzun süre devam ettirmesi gerekiyor. Akdeniz'de üs. Eğer bu Amerikalılarla gizli bir anlaşmaları yoksa Rusya'nın potansiyellerini test etmek adına e, büyük bir hamle, hamle içine girdiğini gösteriyor. Ki bu işte bu arada Rus savaş uçağının bizimkiler tarafından düşürülmesi meseleyi biraz e, içinden zor çıkılır hale getiriyor. Şimdi e, tahmin ediyorum, yani zannediyorum on beş Ocak'a kadardı Ürdün'e verilen süre. Ürdün e, değişik bu toplantıya katılan ülkelerle e, istişare edecek. Bu listeye kimlere sokacak? Yani terörist listesine kimleri sokacak? Rusya bugün DAEŞ'i, IŞİD'i terör örgütüne mücadele etmek için bu şeye giriyor. Görünüşteki sebebi bu.
Şu ana kadar bu liste Ürdün tarafından tamamlanmadı. Eğer bizimkilerin şeyleri varsa Ürdün üzerinde baskı yaparak e, Türkmenleri bu listeden çıkarammak lazım. Eğer Türkmenleri bu listeden çıkaramazsak e, Rusya'nın e, bu bombardımanına sessiz, e, mecburen şey, hiçbir şey yapamayız kalabiliriz. Yapılacak olan tamamen teknik olarak, diplomatik olarak e, bu listenin içine Türkmenlerin alınmamasını sağlamaktır. DAEŞ olabilir ama P Y D zaten bunlar onları almıyorlar.
P Y D'yi almak.
Ruslar da almıyorlar. P Y D'si bilmem nesi orada onların şeyi.
Ya.
O sağlam olsun. Eğer Türkmenleri alırsa, yani bu listenin içinden Türkmenleri çıkar, çıkartmaya çalışırsa ki bu imkan görünüyor, çok büyük başarı el, elde etmiş oluruz.
Türkiye P- yani P Y D'nin o listeye girmesi söz konusu değil diyorsunuz.
Hayır, zaten onlar onları şey yapıyor. Her taraf onu yapıyor. Adam demedim mi Amerikalılar biz onlara silah satmak, şey vermekten vazgeçmeyiz. Ee, Viyana Viyana e, görüşmelerinin bizim açımızdan bu e, Ürdün tarafından e, liderliği yapılan bu görüşmelerin listenin hazırlanmasında Ürdün'ün yalnız bırakılmaması gerekiyor. Yani burada çok önemli bir diplomatik, içeriği güvenlik olan bir diplomatik çaba yapmamız gerekiyor. Çok fazla bir şey ifade etmiyor. Ancak Türk-Rus ilişkilerinin genel niteliği göz önüne alındığında bir de e, Amerikalılarla Rusların NATO e, çerçevesinde NATO-Rusya bağlantılı bir şey oldu. E, fikir alışverişi veyahut nasıl söyleyeyim karar alma mekanizmalarını güçlendiren bir toplantıları oldu. Ancak bu e, NATO-Rusya toplantısı e, şeyin Kırım'ın ilhak edilmesinden sonra, Ukrayna olaylarından sonra şey yapıldı, e, gündemden çıktı. Şimdi e, Rusya'nın bu uçak dolayısıyla Türkiye'ye karşı asimetrik bir tepki vereceği e, şey değildir. Yani tahmin edilemez bir şey değildir. Elbette asimetrik tepkiler verecektir. E, çünkü tabir caizse e, Rusya'nın biraz burada imajı çizilmiş oldu. Yani o bunun arkasından bu tür e, e, şeyleri, tahkimleri hızlandırmaya başladı.
Eğer e, bu Rusya e, NATO konferansını yine Türkiye NATO'nun bir üyesi olmak hasebiyle, kurucu ve önemli bir üyesi olmak hasebiyle canlandırabilirsek, Rusya'ya bu uçak krizi sebebiyle e, Rus ayısını kızdırdık ya, bu ayının biraz daha sakinleşmesini sağlamak adına bu Rusya-NATO e, görüşmelerinde Rusya'nın Batı, Batı tarafından yönelik ambargolarının hafifletilmesini de sağlarsak bir parça, e, kısa vadede değil ama orta vadede bundan on dört on iki sene önceki ilişkilerin tekrar şeyine getirme şansımız olabilir. Neden burada ben e, hasbelkader daha dikkatli bir dil kullanmak istiyorum? Çünkü e, muhtemelen yarın da onu göreceğiz. Hani Türk-Rus münasebetleri, kahramanlık falan filan, yani bu şeyler e, diplomaside yok. Diplomaside e, çok realist olmak lazım. E, ve karşı tarafın hamlesini dört beş el sonrasını tahmin edebilmek lazım. Şimdi elbette Rusya'yla da biz e, belki bir bölge gücüyüz ama Rusya bugün Amerika'dan sonra, Çin'den önce veya sonra önemli bir güç adam. Bunlarla Karadeniz'de e, Karadeniz işbirliği ve güvenliği açısından e, birbirimize muhtaç iki kilit ülkeyiz. Çağlayangil e, zamanında e, Rusya'ya gitmiş. Gromyko, zannediyorum Andrei Gromyko muydu? O konuşurken e, demiş ki Gromyko konusundan yanılmış olabilirim. Başka şey de olabilir. Brejnev de olabilir. Bilemiyorum ama önemli bir Rus lideri diyor ki siz diyor bu kadar orduyu bizim için falan tutuyorsanız e, boşa diyor. Yani hiç boşa ne. Ama diyor işte böyle Suriye, Irak falan gibi üften peften ülkeler için şey yapıyorsanız onlara da fazla. Siz diyor bırakın NATO'yu da gidin Varşova Paktı'na, rahat edersiniz. Çağlayangil ona çok enteresan bir cevap veriyor. Ama doğru olan bir cevap veriyor. Diyor ki bizim NATO içinde bulunmamız aslında Rusya için de bir güvenliktir.
Rus.
Biz Rusya için de bir
Rusya için de bir güvence.
Evet, evet.
güvenlik. Çünkü biz bu paktın içinde kaldığımız sürece sizin de hassasiyetlerinizi göz ardı edemeyiz.
Evet.
Bu güzel bir şey. Yani tarihi sınırlar bizi Rusya'yla çok özel bir ilişki kurmaya zorluyor.
Bu e, NATO ve Rusya Federasyonu e, pardon görüşmeleri canlandırılabilirse e, Rus ayısının, ki onlar ayıyı pek e, hakaret kabul etmiyorlar. Zaten başbakanları adı Medvedev de Rusça şey demektir, ayı demektir. O da böyle bir ismi, hayvan adını taşıyor. Hani ayıyı kızdırmak. E tabii kızdırmamak, elbette kızdırmadan e, olayları götürmek lazım. Ama böyle bir fırsat vermiş olabiliriz. Önümüzde iki büyük diplomatik şans görünüyor. Bunu iyi kullanabilirsek çok güzel olabilir. Birincisi bu e, NATO-Rusya görüşmelerinin yeniden başlaması. İkincisi, e, demin ifade etmeye çalıştım. Viyana e, görüşmelerinde Ürdün'e yüklenen bir görev var. Liste tamamlamak. Yani hangi e, listeye hangi terör örgütlerini alacağız? Eğer bunun üstüne yatıp bu, bu başımıza kalırsak, dalarsak Türkmenleri dahil edebilirler. Türkmenleri dahil edildiği zaman da bu işin sonu gelmez. Bu iki önemli şeydir. Yani bu çok önemli. Bunları e, inşallah yapılır. Şey yapılabilir. E, şimdi demin e, ifade etmeye çalıştım. E, bu şekilde bir asimetrik bir tepkiler e, bizim halkımızın içinde ekonomik e, olaylar, tedbirlere de şey yapıyor. E, onları hatırlatıyor. Mesela doğalgaz diye. Şimdi e, Rusya'nın bunu bir silah olarak kullanıcı, kullandığı ve kullanabileceğini de ya, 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 yadsıyamayız. Mutlaka yapar. Ancak e, bunun tedarik, yani doğalgaz ve petrolün tedariki konusunda bütün bunlara rağmen, bu e, sancılı ilişkilere rağmen e, Rusya ile Türkiye arasında bir doğalgaz veya petrol şeyinde, arzında, temininde büyük bir zorluk çıkmaz deniyor uzmanlar. Ancak fiyatlama konusunda çıkar. Ki zaten e, Rusya'nın geçmişteki iki deneyi bize bunu gösteriyor. Biliyorsunuz iki bin beş yılında Ukrayna'da turuncu devrim yaptılar. Bu devrim sırasında tabii bu Kremlin'in hoşuna gitmediği için e, kış zamanıydı. Bu olayı gündeme getirdiler. E, değerli muhterem abilerim, düşünebiliyor musunuz? bin metreküp doğalgazın fiyatı elli dolardan iki bin üç yüz dolara çıktı Ukrayna'ya. Ukrayna direnince üç bin altı yüz yaptılar. <laughs> Anlatabildim mi? üç bin altı yüz dolar yaptı. Metre, bin metreküpü. Yani fiyat konusunda e, bunların böyle bir e, iş yapacakları kesin. Ama tedarikler konusunda bir sıkıntı olmayacak. O da tabii doğalgazı yiyip içecek o halde olmadığına göre satacak mutlaka.
Şimdi tabii e, demin orayı atlayarak geldim. Türk-Rus ilişkilerinin bu özel bir dönemini alırsak iki bin iki bin yılından bu yana bu son savaş uçağı krizine gelinceye kadar olan kısımda Türk-Rus ilişkilerinde e, kademeli ve hakikaten gözle görülür bir iyileşme görüldü. E, fakat bu iyileşme bu uçak olayıyla daha bir nefrete döndü. Zaman zaman fırsat bulursanız Moskova televizyonunu falan izleyin. Felaket, felaket. Son oraya gidenlerden anlatıyorlar. Yani orada Türklerin yaşama şansı falan bitti diyorlar. Tamam mı? Rus bütünüyle o sivillere yükleniyor. İşte cami açılışı yapmışlardı şeyden, bayramdan önce. E, gayet güzel görünüyordu yani şey. E, ortam gayet güzel görünüyordu. E, Tatarların camileri var. Ben Moskova'da da gördüm onu.
Moskova Camisi.
Moskova'daki camiyle Sankt Petersburg'daki camiyi de şey yapmışlardı. Düzeltmişlerdi. Onları gördüm falan. Ama şimdi tabii iş çığırından çıktı. Bu e, süre içinde iki bin iki yılından beri e, yaklaşık on dört yıl içerisinde Türk-Rus siyasetinde, ilişkilerinde e, kademeli ve göresel ile iyileşmeler oldu ama e, bu uçak krizi gibi krizleri önleyecek mekanizmalar geliştiremediler. Ne biz geliştirebildik ne Ruslar geliştirdi. Ama mesela Amerikalılar yaptı. Amerikalılar mesela bu bombardıman olayından önce Amerika ile Rusya e, hava savunma bombardımanında uyulacak esaslar diye Rusya ile bir anlaşma yaptı. Zannediyorum bu anlaşmada işte bak bizim uçak geliyor, siz çatışmayın falan. Yani bu tedbirler alındı. Amerika ile Rusya'nın e, bodosana çatışmamasını sağlayan mekanizmaların başında bu var. Ama biz böyle bir mekanizmayı yapmadık. Bir de Türk-Rus ilişkilerinin genelinde baktığında bu e, böyle bir şeye ihtiyaç duyulmamış olabilir. Ama bu olay büyük e, çapta bir e, dönüm noktası, tarih dönüm noktası oldu. E, onlar açısından bakarsanız bunların havalarının alınması ya da şeyin çizilmesi manasına
Karizma.
Karizma.
çizilmesi manasına geliyor. Şimdi bizim hiç e, bu çok kısa vadede eski hale gelmesi mümkün olmayabilir. Ama orta vadede, ki uluslararası ilişkilerde orta vadede hiç de Yadsınmayacak önemsiz bir şey değildir. E, kademe kademe bunların tedbirlerini alınabilir. Fakat başında söylediğim gibi bu iki olay çok önemli. Biri Viyana görüşmeleri sebebiyle Ürdün'ün eline verilmiş olan bu imkanı biz de kullanmamız lazım. Türkmenleri bu listeden mutlak ve mutlak çıkarmamız gerekiyor. E, ikincisi e, NATO-Rusya görüşmelerinin yeniden hızlanması gerekli ki e, bazı şeyler bizim lehimize inisiyatifler oluşsun. Üçüncü olarak da e, diplomatisi ama güven, içeriği güvenlikle doldurulmuş bir diplomasiden başka bir şeyimiz de yok, silahımız da yok. E, değerli arkadaşlar, bazı notlarım vardı ama bunları herhalde artık bayrakta yazarız, okuruz. Ee, evet, bunları anlattım. Liste konusu böyle. Evet. Ancak tabii e, bu NATO-Rusya platformundaki gelişmeler Suriye'deki, bundan sonra Suriye'de nasıl bir gelişme olacak ve buraya da bura, burayla ilgili, bu bölgeyle ilgili olarak büyük aktörlerin, yani dünya çapında aktörlerin, bunlara işte Amerika, Rusya, Çin'in, bunlar da dahil. Bunların bu konudaki, yani Suriye mevzundaki e, tavırları da çok önemli olacak. Yani bu bunlardan bağımsız bir olay olmayacak. E, o bakımdan e, Türk dış ilişkilerinde özellikle Rusya ile olan bağlantıları konusunda e, bir hayli ağrılı, sancılı bir döneme girmiş bulunuyoruz. E, bunlara hazır olmak lazım. Fakat e, bunlarla mücadele etmek konusunda da hiçbir şekilde elimizde imkan yoktur manasına gelmez. Demin de ifade etmeye çalıştığım gibi diplomasi, diplomasi fakat içeriği mutlak manada güvenlik dolu bir e, diplomasi hareketi olmalıdır. Çok teşekkür ederim. Benim bu soğukta anlatabileceklerim bunlar. Eğer sorunuz varsa iki veya üç soruyla onda da kapatırım. Sağ olun, var olun.
Abi birkaç gün evvel bir gazetede.